Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün yanımızda gizemli kutu var. Gizemli kutunun içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Sizlerle birlikte açacağız. Şimdi.
Bir dakika. Biz şey yapsak, içine abur cubur olduğunu bize önceden söylediler. Ama içine hangi abur cubur olduğunu bilmiyoruz. Şimdi şey yapsak, böyle sen bir abur cubur söyle, ben söyleyeyim. Kim bilirse sıradaki videoyu o seçsin.
Olur. Tamam. Sen başla.
<laughs> Bence içinde cips var. Şu Belçika'nın süpermarketlerinde bulunan. Ama minik. Zaten kutuda çok da büyük bir şey değil.
Bence bunun içinde ne olabilir? İçinde bunun acaba ne olabilir? Şeker olabilir. Başka ne olabilir? Şeker. İçecek olabilir. Böyle minik içecekler oluyor ya süpermarketlerde.
Evet.
Belçika'da böyle. Onlardan olabilir.
O zaman sen şeker, ben de cips diyorum.
Bilmiyorum. Ha, ben şeker diyorum.
O zaman hadi açalım.
Tamam, hadi açıyoruz. Oo. İçinde ne var? İçinde şeker var.
Şeker.
Tamam. İlk şekeri çıkartıyoruz. İlk şeker bu. Belçika markalı şeker bu.
Bakayım. Kaç ya? Aynen.
Bu Belçika markalı şeker. Tamam, bu ilk şekerimiz. İlk şekerimizi koyalım buraya. İkinci şekeri açıyoruz. Oo. İkinci şeker bu. İkinci şeker Haribo ama bu Belçika'da yapılan bir tane Haribo.
Hangi bu? Ha, he tamam şu.
Bu Belçika, yani bunu Türkiye'de böyle zor bulursun.
Sadece Belçika'da şey var.
Belçika'da, Avrupa Belçika arasında yapılıyor.
Avrupa, Belçika çözümü.
Belçika'da da yapımı vardır bunun.
Ama Haribo zaten tüm dünyada var. Ama yani bunu bilmiyoruz.
Evet. Bazı markalarından böyle şeyde yok. Türkiye'de yok.
Türkiye'de veya sadece Türkiye'de değil, başka ülkelerde, kıtalarda falan da yok.
Evet. Şimdi bizde bunların ikisi var. Şimdi açmaya başlıyoruz. Gelin arkadaşlar. Şimdi kutuyu alabilir miyiz?
Kutuyu bir alalım, bir kenara alalım kutuyu. Lütfen kutuyu alın.
Kutuyu lütfen bir alalım.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Açmadan önce kimin hangisini açacağını belirlemek için bir taş kağıt makas yapalım istiyorsan.
Tamam, yapalım.
Tamam.
O zaman taş kağıt makas. Kaça kadar? 2.
3 ya, 2 ne?
Tamam, 3. Taş kağıt makas.
Taş kağıt.
1-0.
1-0.
Taş kağıt makas. 1-1. Taş kağıt makas.
Bir dakika.
1-1. Taş kağıt makas. 2-1 sana.
2-1.
1 taş kağıt makas. 2 2-1 hala.
1 2-1 hala.
Taş kağıt makas. 2-2.
2-2.
Taş kağıt makas. Ah, 3-2 tamam.
3-2.
Sen açıyorsun şimdi şekerleri o zaman. Al.
Bu arada ben bu ikisinin de tadına hiç bakmadım. Buna benzerinden baktım ama buna benzeri şu kırmızı olan var ya bunun.
Ben buna bakmıştım.
Gördün mü?
Ha, onu. Ona ben de bakmıştım.
He, ona baktım ama o zaten dünyadaki her tarafta var ki. Ben buna bakmadım. Zaten bu alkürük. Şey, bu turşu değil mi?
Ha, arkadaşlar bu turşu markalı turşulu şeker.
İyi, turşulu şeker.
Yani biz de ilk defa bakıyoruz. Ben buna ilk defa bakıyorum.
Şule de ilk defa bakıyor.
Ona hiç bakmadım.
Buna ben bakmıştım ama eskiden bakmıştım yine.
Hiç.
Belki tadı böyle değişmiştir, yine unutmuştum. Şule hala hiç bakmamış ikisine de.
Ya ben bunun vejetaryen olduğunu bilmiyordum ki zaten. Ben hiç görmedim.
Ben biliyordum. Tamam. Şimdi Şule açıyor.
Ben bununla başlayacağım. Sen onu şey yap.
Tamam. Bir dakika, sen hangisini açmak istiyorsun? Sen seç.
Bu.
Tamam. Onu aç. O zaman.
Böyle full açıyorum.
Tamam, aç. Nasıl kokuyor?
Normal şeker kokusu. Yani nasıl kokacak? Ama iyi.
Tamam, ye.
Böyle.
Tamam, şimdi ben benimkini açıyorum bu. Açılmıyor. Heh, açıldı. Bunda böyle.
Bir versene onu okuyacağım.
Boy olarak da büyük bununki. Uzun gene. Yani parmak uzunluğunda.
Çok kötü kokuyor.
Ben bunu...
Çok kötü kokuyor.
<laughs> Bu çok kötü kokuyor. Tamam. Tadına bakıyorum.
Sen gelsene.
Tamam.
Bu da gel. Bir dakika.
Gel.
Ortamıza gel.
Bunun tadını ben çok da beğenmedim.
Ben Zeynep Saga, ben Şule'nin kardeşiyim.
Ben bunu bir daha yemem.
Evet, Miraç'ın da kuzeni oluyor.
Kuzenim.
Şunu bir tadına baksan sen şuna da bak bak. Bunu yedikten sonra bu böyle çok kötü geliyor. Ha cidden zaten şeyle şeker olur mu ya?
Deli gibi.
Turşulu turşulu olur mu? Ben bunu muza benzettim.
Ben bunu hiç beğenmedim ama bitireyim bari.
Nasıl?
Turşulu şeker de olmaz lan.
İyi ama onun kokusu bana hiç güzel gelmiyor.
Kokusu nasıl sanırım.
Biz bunu yan yana koymasak mı ya?
Ama bize bir versene.
Al, istiyor mu? Onu ye ilk, onu ye.
Sen bunu hiç yedin mi?
Al.
Sen bunu hiç yedin mi?
Onu yedim diye hatırlıyorum.
Tamam.
Ben bu kırmızısını yedim.
Al. Ye. Hemen ye bunu.
Ye ye ye. Kokusu bile bana kötü geldi yani. Tadı Allah bilir nasıl. Bir dakika. Ben de böyle yarısına bakacağım. Miraç sen yarısını ister misin?
Tamam. Tamam. O zaman biz ikimiz gel bakalım buna. Zeynep hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel.
İyi, midem dışına ama.
Tadı çok kötü. Tamam. Ben şimdi yeşillisine bakıyorum. Yeşilli özel gibi. Çünkü içinde bir tane var. Gel bölüşelim bari. Al.
Yiyorsan ye. Neyse.
Al.
Zaten daha var. Ha bunun yani kokusu tadından bence daha iyi bunun.
Tamam. Tat olarak vermeliysem bir tat.
Bu da mı turşulu?
Yok yok, bu turşulu değil.
Hayır, bu ne?
Bu dil. On dil.
Ha.
Normal dil. Kesilmiş dil gibi şeker yapmışlar. Tamam.
Tamam. Sen kaç veriyorsun?
Bunlara tat vermeliysek, puan vermeliysek, puan olarak kutuyu alabilir miyiz?
Puan, puan.
Kutu. Kutu.
Tamam.
Sağ olun. Biz buna puan olarak kaç veriyoruz? Puan olarak 10 üzerinden bir puan verelim.
Ama 10 üzerinden mi 5 olarak mı?
Tamam, hangisinden başlayalım?
Ben bundan.
Tamam.
Çok güzel olan, <laughs> güzel olan.
Tamam. Bundan başlıyoruz. Güzel olanından. Ya güzel derken yani.
Öbüründen daha iyi yani.
<laughs> Ya ben bilmiyorum, ben söyleyeceğim.
Aslında hatta güzel yani. Bence güzel. Kaç?
Tamam, sen buna kaç veriyorsun?
Ben buna bir 8,5, 9 hatta veriyorum. 5 miydi 10 muydu üzerinden?
10.
Tamam, 9 o zaman.
Ben buna kaç veriyorum? 8,5 veriyorum ben buna.
Ha, sen bunu zaten bir keresinde yedin. Ben bunu ilk defa yiyorum.
Eskiden yemiştim de sanki tadı şu an farklı. Eskiden daha kötü gibiydi. Tamam.
Öbürüne kaç veriyorsun?
Buna o kadar veriyoruz. Öbürüne kaç veriyorum? Sen öbürünü yedin değil mi?
<laughs> Yedim. Yani ilk defa yedim ama şu.
Tamam, öbürüne de sen başla, kaç veriyorsun?
Ya aslında biraz abartmış olabilirim.
Ben senin puanına göre.
Çünkü yani her şeker tabii ki de güzel olamaz. Yani normalde güzel olmalı ama. 1 ya da 2. Max 2 veriyorum ben. Çok çok güzel değil kokusu özellikle.
Aynen, en yüksek 2 veriyorum. Tamam.
Tamam sen.
2. Ben buna kaç veriyorum? Yine şeker olarak diyelim ki şeker almak istiyorum.
Bunu almalısın.
Bedavaya bu şekeri veriyor birisi. O zaman yerim tabii ki de. Parayla yemem de.
Ben ikisini vallahi ben hiç yemem. Ben sevmedim.
Ben bunu parayla veririm.
Yerim.
Parası ben bunu yerim. Buna ben kaç verdim? Ben buna bir 6 verdim. 6 bence güzel.
İyi mi? 6.
6. Bence 6 güzel.
Buna kaç verdiydin sen? 8,5 mu?
8,5. Yok, buna 5,5 veriyorum. Tamam, 5,5 veriyorum.
Yani buna 8 verdiysen ona 6 biraz fazla.
Yani. Ama turşu gerçekten çok pis kokuyor yani. Gerçekten pis yani. Bir gün Belçika'ya gelirseniz bunu yemeyin derken istiyorsanız bir tadına bakmak için yiyin ama gerçekten çok kötü.
Bunu yemeyin. <laughs> Zehirlenirsiniz.
Bakabilirsiniz önüne de böyle.
Ben sevmedim.
Markası ne? Markası Katya.
Katya. Kaçça. <laughs> Yok Katya Katya.
Katya mı? Katya mı ne? Yani internetten bir bakabilirsiniz.
Ben sevmedim.
Tamam. Biz bunları alabilir miyiz? Biz bunları alalım.
Dikkat et şekeri tozu dökülmesin.
Tamam. O zaman tamam. Bu videomuz da böyleydi.
Bu kadardı.
Hadi herkese görüşürüz.